Merhabalar. Bugün konuşmak istediğim konu ego. Ego nedir? Egoyu nasıl aşabiliriz? Egoyu nasıl kontrol altına alabiliriz? Egoyu seçmemizin nedeni egonun bizim günlük hayatımızı, yaşamımızı çok önemli şekilde etkilemesi. Ve bu konuda bizim çaresiz olduğumuzu zannetmemiz. Çünkü bizler doğduğumuz andan itibaren o kadar çok şartlandırılırız ki, şartlı bir şekilde bilinçaltımız şartlanır ki sanki böyle gerçekten çaresiz ve yapılmayacakmış, bir şey yapılamazmış, artık böyle gelmiş, böyle gider şeklinde bir his yaşamamıza neden olur. Oysa ki şunu biliyoruz, her şey değişebilir. Biz yeter ki isteyelim. Ego bizim hayatımızı hem olumlu hem olumsuz yönde etkileyen, hem iyi hem kötü denilebilecek bir kavram aslında. Biliyorsunuz ki ego psikoloji biliminin bir konusu, bir kavramı. Psikolojide ego, id ve süperego diye geçer. Biz tabii ki onlara göre konuşmayacağız burada. Egoyu kendi yaşamımızda nasıl yaşıyoruz ve bize yansıması nedir ve nasıl kontrol altına alabiliriz? Daha çok benim burada konuşmak istediğim, bu videoda anlatmak istediğim şey bu. Bunun üzerine daha çok odaklanmaya çalışıyorum. Şimdi ego varoluşumuzun bir parçası dedik. Önemli bir parçası. Bu bedende özellikle beden içerisinde önemli bir parçası. Bizi hayatımızı sınırlayan bir parça aynı zamanda. Biliyorsunuz ki hayatımızda enerjisel olarak baktığımız zaman kendimize, çünkü insan enerjisel bir varlıktır. Bu artık kanıtlanmış bir şey. Görünen ve görünmeyen bir alanımız var. Ego hem görünen bir alanımızdır hem de görünmeyen bir alanımızdır aynı zamanda. Bunu nasıl anlıyoruz? Görünmeyen alan bilinçaltına bağlı. Yani egomuzun büyük çoğunluğu bilinçaltına bağlı. Bilinçaltından alıyor bilgileri ve bilinçaltına göre bize kendini yaşatan bir varoluş biçimi. Görünen yanı ise hayatımıza olan olumlu ya da olumsuz yansımaları. Ki ego, eğer egoyu kontrol altına almazsanız zaten olumlu bir yansıması da olmaz.
Daha çok olumsuz yanları bize yansır. Çünkü egonun amacı bilinç altında size kaydetmiş olduğu korkular, öfke, kızgınlık ve benzeri tüm olumsuz duygularıyla bağımlı olarak sizi hayatta tutmaya çalışmak ve geçmişte yaşadığınız bir korkuyla ilgili bir an yaşadığınızda otomatik olarak size tepki verdirerek sizin o anı tekrar yaşamanızı ve tekrar aynı kötü duygulara dönmenize neden oluyor. Yani böyle olumsuz bir yanı var egonun. Ve çok geniş bir alan biliyorsunuz. Psikoloji bilimi bununla ilgili çok fazla araştırma yapmış ve literatürde, psikoloji bilimi literatüründe çok fazla kitap var bununla ilgili. Çok bilgi var, çok fazla da makale var. Gerçekten çok geniş bir konu. Tabii ki bizim amacımız burada bilimsel olarak onların ne olduğunu veya ne olmadığını anlatmak değil. Daha çok egonun bize olan yansıması, demin de dediğim gibi, ve nasıl baş edebileceğimiz. Egosuz insan olur mu? Egosuz insan olmaz. Ego insan olmanın bir parçasıdır. Bu yüzden çok önemlidir. Ego bizim yansımamızdır. Bize yansıyan yaşamın bize algılattığı şeydir. Biliyorsunuz ki insanlar algısal varlıklardır. Ego da bu algısal varlığın içinde çok önemli bir merkezi oluşturuyor. Buna bir örnek verecek olursak da şöyle bir örnek verebiliriz. Günlük hayatta biz kendimizi tabii ki tamamlamaya çalışırız. Kendimizi tam hissetmeye çalışırız. Aslında özünde mükemmel varlıklarız. Fakat bu bedenin içerisinde ve egoyla ve varoluş biçimimizle kendimizi tam ve mükemmel hissedemiyoruz. Daha doğrusu yaşam biçimlerimiz, düşünme biçimlerimiz, kendimizi var etme biçimlerimiz bizi mükemmel ve tam hissetmemizi engellemekte. İşte egonun görevi de bize bunu yaşatmak, bizi parçalara bölmek, bizi kutupsallıkta yaşatmak. Kutupsallık ne anlama gelir? Kutupsallık şu: ben ve onlar, biz ve onlar, işte biz Fransızız, onlar İngilizler, işte biz şu takımız, onlar o takım. Sürekli onlar kötü, biz iyi veya biz kötü, onlar iyi biçiminde bir yaşam tarzı yaşamamıza neden olmakta. Kutupluluk arttıkça bizim mutsuzluğumuz ve tamamlanma hislerimiz azalmakta tabii ki. Ve tabii ki mesela aşkta da ego çok fazla. Hani bizim bildiğimiz aşktan söz ediyoruz. İlahi aşktan söz etmiyoruz. Burada da yine çok büyük bir ego yaşıyoruz. Sürekli birilerinin bizi tamamlamasını bekliyoruz. Birine aşık olduğumuz zaman onun bizi tamamlamasını bekliyoruz. Çünkü egomuz bizi parçalara ayırmış. Bizi yalnız, işte kurban, her şey, bütün kötülükler beni buldu, hayat bana gülmedi, işte hayat çok kötü, dünya kötü bir yer, insanlar iyi değil, insanlar acımasız ve benzeri birçok genellemeleri bize yaptıran bir varoluş biçimi. Yani her şey egonun bize yansıması ve bizim onu nasıl yaşadığımızla ilgili ego kavramı. Egomuz olmasaydı iyi olur muydu? Olmazdı. Çünkü ego bizi hayatta tutan bir şey, hayata bağlayan bir şey. Aynı zamanda hayata bizi demirleyen bir şey. Egomuzla biz kendimizi koruyoruz, egomuzla biz sınırlarımızı çiziyoruz ve egomuzla kendimizi güvende hissetmeye çalışıyoruz. Oysa egomuzun farkına vardığımızda güven ihtiyacından, başkasına güvenme ihtiyacından, başkasını sevme, başkasının bizi onaylama ihtiyacından, başkasının bizi takdir etme, bizi kabul etme, bize saygı duyma ihtiyaçlarından özgürleşebiliriz ve en büyük özgürlük de bu olur zaten. Çünkü bizler egomuzun içerisinde sevgi, onay, takdir, sevgi, saygı ve benzeri bütün bunları, bu onaylamaları dışarıdan beklediğimizden dolayı daha çok parçalara ayrılıyoruz. Çünkü dışarıdakiler de aynı şekilde bizim gibi egoyu yaşıyorlar. Çünkü bu bir kayıt, bu bir toplumsal bilinç kaydı. Doğduğumuz andan itibaren gelen bir şey. Annemiz babamız bize aktarıyor, atalarımız, dedelerimiz bize aktarıyor, toplum bize bunu aktarıyor, ortak bir alandan bunu bize gönderiyor ve enerjisel olarak gönderiyor. Biz de yine bunları yaşayarak yaşayarak aynı şekilde ortak alana bunları gönderiyoruz, birbirimizi besliyoruz ve bu hayatlarımızı çok fazla etkileyen bir şey oluyor. İşte bunun farkında vardığımızda hem kendimizde egoyu kontrol altına aldığımızda hem ortak alanda da bunu nasıl kontrol altına alınacağını kendimizden öğrenerek oraya yansıtırsak bunun daha çok azaldığını, daha çok tamamlanmış ve kendimizi iyi, mükemmel ve sevgide hissettiğimiz bir hayatı yaşama ihtimalimizi yükseltmiş oluyoruz. Dediğim gibi ego çok önemli ama egoyu Kontrol altına almamız gerekiyor. Egoyu nasıl kontrol altına alabiliriz peki? Bir kere egonun farkına varmamız gerekiyor. Egomuzu olduğu gibi kabul etmemiz lazım. Egomuzda iyi şeyler vardır, kötü şeyler. Yani bu kişiliğimiz, aynı zamanda kişiliğimizin de bir yansıması oluyor. Kişiliğimizde her insan gibi bizim de hata yapabileceğimizi, iyi ve kötü şeylerimizin olabileceğini, yaptığımız hataların her ne olursa olsun insana özgü olduğunu ve bunları aslında buraya deneyimlemek ve öğrenmek için geldiğimizi ve bunlardan öğrenmemiz gerektiğini anlamamız ve farkında olmamız gerekiyor. Bu konuda kendimizi keşfetmemiz gerekiyor. Bu konuda belki okumamız ve okuduğumuz şeyleri kendi bilişimizden, süzgecimizden geçirip işimize lazım olanları alıp ona göre bir değişim başlatmaya başlamamız gerekiyor. Çünkü ego dediğim gibi bizi ayırıyor, bize acı veriyor. Acı vermesinin nedenlerinden biri de bizim kendimizi farklı ve kopuk hissetmemizin hayata yansıması. İşte bunların farkına varmamız gerekiyor. Bizi aşağıda tutan düşünceler, duygular neler? Egomuz bize bunları nasıl yansıtıyor ve nasıl bizim bu varoluşu yaşamamıza neden olmakta? Değişime açık olmamız gerekiyor. Kendimizi olduğumuz gibi kabul etmemiz gerekiyor. Toplumu, var olduğumuz her şeyi, her biçimi, her formu ve çevremizde gördüğümüz her şeyi olduğu gibi kabul etmemiz gerekiyor ki bir değişim başlasın. Çünkü bir şeyi olduğu gibi kabul etmediğiniz zaman, bu siz olabilir, anne babanız, aileniz, toplumunuz, içinde bulunduğunuz ortam, her ne olursa olsun olduğu gibi kabul etmediğiniz sürece kesinlikle değişim sağlama ihtimaliniz imkansız hale gelebiliyor. Ya da çok zor olabiliyor. Acı çekerek, çok fazla acı çekerek bunu sağlamış oluyorsunuz. Oysa eğer kolaylıkla değişmeyi kabul ederseniz, değişmeyi kabul etmek için de dediğim gibi öncelikle bulunduğunuz noktayı her ne olursa olsun her açıdan olduğu gibi kabul etmeye hazır olmanız gerekiyor. O hale gelmeniz gerekiyor. Daha sonra şu soruyu sormanız gerekiyor kendinize. Çok önemli ve kritik bir soru olduğunu düşünüyorum. Hatta Bu cümleyi sanırım Hazreti Muhammed söylemiş, oradan literatüre geçmiş bir cümle. Sana yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma. Yani yolunuz bu cümle olmalı. Başkasının sana yapmasını istemediğin şeyi sen başkasına yapmazsan eğer ve eğer böyle bir istek gelirse sana, sen bunu kontrol etmeye başladıkça ne olur? Şu olur. Yavaş yavaş egonun farkına varmaya başlarsın. Şimdi bunun yanında mesela onaylanmak istersiniz, takdir edilmek istersiniz, sevilmek istersiniz, saygı duyulmak istersiniz, varlığınızın değerinin bilinmesini istersiniz. Bütün bunları istersiniz. Diğer insanlar da sizden farklı değil. Dünyanın her yerindeki insanlar bunların hepsini ister. Buradan da yola çıkarak insanların daha çok kötü yönlerine, olumsuz yönlerine değil de iyi yönlerine odaklanıp iyi yönlerini takdir etmeyi, seçmeye çalışın. Bulunduğunuz ortam ne kadar kötü olursa olsun onun iyi yönlerini bulmaya ve oradan yola çıkmaya çalışın. Bunu her konuda genelleyebilirsiniz. Hani olumlu düşünmeyi nasıl öğrenebiliriz gibi bir cümleler geliyor mesela. Olumlu düşünmeyi öğrenmenin yolu her şeyde olumlu bir yan aramaya çalışmaktır. Bu bir polyanacılık değildir. Bu bir referans noktasıdır. Çünkü siz neye odaklanırsanız hayatınıza o gelecektir. Bu zaten kanıtlanmış bir gerçektir. Kuantum fiziğinde biliyorsunuz bunu. Çekim yasası diye bir yasa var. Hatta doğanın birçok yasaları var. Yasalarından biri de budur. Ve çekim yasasıyla biz yaşıyoruz. Yani kalbinde ne varsa dışarıya onu yansıtıyorsun. Ne ekersen onu biçiyorsun. Onun gibi daha bir sürü atasal sözler var. Bize bunları anlatan. O halde neden bunları referans noktası alıp hayatımıza alıp ona göre düşünüp ona göre yeniden yapılandırmıyoruz ki? Egomuzu da bu şekilde düşünerek yapılandırabiliriz. Egomuzu kontrol altına almanın en iyi yolu farkında olmaktır. Kötü yanlarınızın da iyi yanlarınızın da olduğu gibi kabul etmeniz ve bunların farkında olup onları yeniden yapılandırmanızdır. Bunun da tabii ki bir sürü yolu vardır. Ama dediğim gibi istemeniz, araştırmanız ve bunları kendiniz için yapmanız gerekiyor. Kendiniz için yaparken de toplumun ve dünyanın ve diğer insanların da iyileştiğini görmeye başlayabilirsiniz. Çünkü siz değişime başladığınızda çevrenizdekiler de değişecektir. Çünkü siz değiştiniz. Siz kendinize karşı değiştiğiniz zaman kendinizi değerli, sevgiye layık olan, saygıya layık olan bir birey olarak gördüğünüzde, bir insan olarak gördüğünüzde diğerleri de bunu size yansıtacaktır. Çünkü siz onlara öyle davranmış olacaksınız farkında olmadan. Onlar da size geri yansıtma yapacaklardır. Bu her konu için ve her şey için geçerli.
Referans noktanız bana yapılmasını istemediğim şeyi başkasına yapmayacağım, yapmamalıyım. Bu çok önemli bir referans noktası. Buradan değişime başlayabiliriz. Çünkü başkasını kırdığımda, kendimi onun yerine koyduğumda ve ben kırıcı bir şey yaptığımda, o bana yaptığında da yine ben kırılmış olurum. Ve kırıldığımda yine de bir şeyler beni kıracaktır. Çünkü vicdanım buna aslında bilinçaltı düzeyde izin vermeyecektir. Çok basit bir örnekle bitirmek istiyorum videomu. Bir insanın diyelim ki bir parasını aldınız ondan haberi yokken. Anneniz olabilir, babanız, her şey, herkes olabilir. Parasını aldınız ondan izinsiz bir şekilde ya da bir eşyasını aldınız ondan izinsiz bir şekilde. Ve aldınız, onu kullandınız. Belki haklısınız, belki değilsiniz. Önemli olan burada zaten haklı olup olmamanız da değil veya doğru olup olmamanız da değil veya yanlış olup olmamanız, sorun bu değil. Sorun şu. Siz onu aldınız. Kimsenin haberi olmadı. Sizi kimse görmedi. Ama siz kendiniz gördünüz. Sizin vicdanınız ve ilahi benliğiniz bunu gördü. İlahi benliğinizin ilahi kata, yani Yaradan'a bağlı olan yanı gördü. İşte bu sizin bilinçaltınıza yansıyor ve size utanç, suçluluk duygusu olarak geri gelebiliyor. Ve siz bunun nereden geldiğinin farkına bile varmayabiliyorsunuz. Olay buradan başlıyor. Görünmeyen enerjiler dediğimiz şeyler de bunlar zaten. Siz eğer vicdanınızı rahatsız edecek şeyler yapıyorsanız, başkasının vicdanı değil, sizin kendi vicdanınız. Demek ki egonuzu olumsuz şeylerle besliyorsunuz ve o sizin hayatınızı zorlaştıracak demektir. Başka bir örnek daha vereyim. İki kişinin bir ilişkisi olsun. Evli olabilir, evli olmayan olabilir. Yani kadın erkek ilişkisinden söz ediyorum burada. Üçüncü bir kişi araya girdiğinde, üçüncü bir kişiyi alan taraf diğer tarafa bunu söylemese bile, diğer taraf bunu bilmese bile, hiçbir zaman bilmese bile ilişki bundan zarar görecektir. Mutlaka zarar görecektir. Bu enerji oraya yansıyacaktır. Bu yüzden yaptığımız, düşündüğümüz, hayatımıza getirdiğimiz her şeyi, hayatımıza aldığımız her şeyi hem düşünce olarak hem insan olarak hem materyal olarak her neyse seçerek ve neden olduğunu düşünerek ve sizin ona ihtiyacınız olup olmadığını da düşünerek ve bu ihtiyacın gerçekten gerekli olup olmadığını düşünerek almayı düşünmeniz gerekiyor. Yani o şekilde düşünmeniz ve o şekilde farkında olmanız gerekiyor ki egonuzu kontrol altına alabilirsiniz. Bir şeyi satın alırken ihtiyacım var mı yok mu diye